Bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Bu Moğollarla dalga geçenlere ne oluyor?
Hocam, o Zave şehri ve çok ilginç bir hikayedir. Sultan Alaaddin Muhammed Cengiz Han'ın önünden kaçarken, sadece ve sadece kaçarken peşinden onu kovalayan Cebe Noyan ve Subutay Noyan'dır. Bu iki Noyan'ın görevi Sultan Alaaddin Muhammed'i yakalamak. Ve yolda giderken erzakları azaldığında Zave şehri önlerinde dururlar ve şehre girmek isterler. Şehir halkı gelenlerin Moğol olduğunu görünce kapıları kapatır. Bu insanlar da derler ki biz şehirden sadece erzak ve süt alacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Amacımız saldırmak değil. İşte Zave halkı da kapıları kapalı tutunca diyorlar ki vakit kaybetmeyelim, devam edelim, başka bir yerden bulalım. Onların geri çekildiğini gören Zave halkı surların üstüne çıkıyor. Davul zurna çalıp küfür ederek Moğollarla dalga geçiyorlar. Cebe Noyan ve Subutay Noyan burayı hızlı bir şekilde ele geçirip onların Moğollarla dalga geçmelerinin bedelini canlarıyla ödetiyorlar. Mesela onlarla dalga geçenlerin hikayeleri de böyledir.